Manşete hoş geldiniz. Tek konu var bugün: Cemil Önal'ın öldürülmesi. iki bin yirmi iki yılında Kuzey Kıbrıs'ta Girne'de yirmi iki kurşunla öldürülmüştü. Yasa dışı bahis patronu Halil Falyalı onun en yakınındaki isimlerinden biriydi fotoğraftaki Cemil Önal. Onun finans müdürü ya da kasası olarak geçiyordu ve itiraflarıyla Ankara'yı telaşlandırmıştı. Öyle ki bu haberler Türkiye'de, Türkiye medyasında hemen bütün kabileleri itibariyle görülmedi, gösterilmedi, bloklandı, yasaklandı, ayıklandı. Ve giden talimatlarla, Propaganda Bakanlığı'ndan giden talimatlarla kesinlikle bu haberlere girmeyeceksiniz, hele hele şu isimleri asla geçirmeyeceksiniz denildi. Ondan dolayı Türkiye kamuoyunun ana akım medyadan takip ediyorlarsa veya YouTube'dan falan neyse bu bilgilerden haberi olmayacak. YouTube'da belli isimlerden takip ediyorlarsa desem daha doğru. Cemil Önal suikastı. Peki bu suikasti kim işledi? Ya da suikast kime yaradı? Ya da kime zarar verebilir? Onun sessiz infazının perde arkası nedir? Açıklamalarında neler vardı ve neden ortadan kaldırılmış olabilir? Bütün bu soruların hepsinin cevabını arayacağız bu yayında. Ama bu yayını yaparken elbette öncelikle verileri alt alta koyacağız ki zaten bu verileri alt alta koyduktan sonra da siz pek çok sorunun cevabını bulacaksınız. Ayrıca benim bir şey dememe gerek kalmayacak. Dün akşam yerel saatle Hollanda saatiyle Lahey yakınlarında mütevazi denebilecek bir otelin restoran bölümünde vurularak öldürüldü Cemil Önal bir Mayıs iki bin yirmi beş akşamı. Hollanda saatiyle on yedi kırk beş, Türkiye saatiyle on dokuz kırk beş. Bugün Türkiye'de hiçbir medyada ya da gazetede haberini göremezsiniz. Fakat bunun Falyalı'nın eski muhasebecisi, finansçısı ya da e, kassası olarak bilinen Cemil Önal olduğunun teyit edilmesi zaman aldı. Bu özellikle Hollanda basını tarafından önce verildi, duyuruldu ama Lahey polisinin bunu doğrulaması zaman aldı. Hakkını teslim edelim. Haberi ilk duyuran gazeteci Erk Acarer'di. X platformundaki hesabından Cemil Önal'ın Hollanda'da öldürüldüğünü duyurdu. Ki o dakikalarda bu bir iddia olarak e, kimliği tespit edilemedi ya da henüz kimliği açıklanmadı gibi bilgiler dolaşıyordu. Ondan dolayı e, iddia olarak dolaşıyordu. Ancak Erk Acarer baştan sona kadar hayır o e, Cemil Önal'dır dedi ve iddiasının arkasında durdu ve kazandı. Tebrik etmek gerekiyor. Polis e, soruşturmanın e, sürdüğünü belirterek herhangi bir gözaltı ya da şüpheli bilgisi paylaşmadı ama birazdan göreceğiz. Şüphelinin eşkali vesaire her şeyi, hatta kameralara takılan görüntüleri bile ortada.
Lahey Emniyeti'nin sosyal medya hesabından bir kişinin silahlı saldırıda öldüğü açıklamasıyla olay önce duyuruldu. Ancak basının ısrarlı soruları üzerine kimlik bilgileri doğrulandı. Hemen önce e, güvenlik kameralarının çalışır durumda olduğu, suikastçinin maskesiz biçimde yaklaşarak ateş açtığı ve kaçtığı da gelen haberler arasında. Yani güpegündüz bir suikastçı elini kolunu sallayarak bir restoranda, birazdan bakacağız, Amerikan ve Hollanda istihbaratı tarafından korunduğu belirtilen bir tanık ya da tanık koruma sistemindeki bir tanık ya da sanık neyse ona yaklaşıyor ve en az üç el ateş ederek, öldürücü atışlar bunlar, onu öldürüyor. Sonra da elini kolunu sallayarak kaçıyor. Böyle bir otelde, otelin restoran bölümünde. Haliyle son derece kuşkulu, bunu nasıl yapabildi? Hollanda polisi ve istihbaratına rağmen, Amerikan istihbaratının konuya ilgisine rağmen ve son derece önemli itirafları olan ve son derece kritik pozisyonda olan bir şahıs iken bu nasıl oldu? Ve kim yapmış olabilir? Şundan emin olun, Avrupa'da güpegündüz bir restoranda açık bir kafede oturan birini böyle elini kolunu sallayarak gelip vurup daha sonra da sırra kadem basmak öyle her yiğidin harcı değildir. Bu büyük bir organizasyondur, büyük bir operasyondur ve e, çoğunlukla da istihbarat bağlantılı eylemlerdir bunlar. Ama hangi istihbarat bilmiyoruz şu aşamada. Bunu sorguluyoruz şu anda. Milli İstihbarat Teşkilatı olabilir mi veya başka bir istihbarat söz konusu olabilir mi? O soruların cevabını da verileri alt alta koyduğumda zaten siz bulacaksınız. iki bin yirmi iki yılında Halil Falyalı'nın en yakınındaki isimlerden biriydi Halil Falyalı öldürüldüğünde Cemil Önal. Finans akışını yöneten, muhasebe, para transfer e, trafiğini kontrol eden bir isimdi. Falyalı'nın öldürülmesiyle hemen Türkiye'yi terk etti ki Falyalı demek yasa dışı bahis, kumar, kara para aklama falan gibi pek çok e, dönen kirli işin e, merkezindeki kişi demekti. Ve Falyalı'nın özellikle kumarhane işletirken bir takım kamera kayıtlarıyla gelen giden müşterileri ya da işte yetkili isimleri, devlet yetkililerini ya da yargı mensuplarını ya da çok önemli kişileri kameralarla tespit ettiği ve onların kimi müstehcen, kimi bir takım işte para trafiği içerisinde veya birlikte görüntülenmesini istemediği kişilerle falan görüntülerini tespit ettiği ve bir arşiv oluşturduğu, bir görüntü arşivi oluşturduğu ve ondan dolayı öldürüldüğü söylenmişti. Ve bu arşivinde hem aileye ve Cemil Önal'a geçtiği söylenmişti ve Türkiye'nin de daha sonra Dışişleri, önceki MİT Başkanı marifetiyle oraya bir büyükelçi gönderilerek bu görüntü arşivinin ele geçirilmeye çalışıldığı bilgisi vardı. Yayınlarda da bunu sıkça söyledik.
Türkiye'yi terk ediyor Cemil Önal. Tekrar Cemil Önal'a dönelim. Kendisi hakkında iki kez e, tasarlayarak adam öldürme suçlamasıyla İstanbul otuz altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açılıyor. iki bin yirmi üç sonunda Hollanda'da yakalanıyor. Türkiye'nin kırmızı bültenle yaptığı iade talebi onun öldürülürüm, beni ortadan kaldıracaklar beyanı ve uluslararası hukuk gerekçeleriyle de geri çevriliyor. Evet, bu görüntüler, iki görüntü var. Küçük görüntüde, büyük görüntüde olayın gerçekleştiği Hollanda'daki otelden. E, karedeki resimse e, Cemil Önal'ın resmi. Şöyle göstereyim. Solda Halil Falyalı, sağda da Cemil Önal. Biri iki bin yirmi ikide, öbürü de üç yıl sonra iki bin yirmi beşte öldürüldü. İki isim yan yana. Biraz da bu kareye bakın. Önal iki bin yirmi beş Nisan ayında gazeteci Ayşemden Akın'a bir röportaj verdi. Gene uluslararası e, bir takım e, gazetecilik örgütleri veya organizasyonlarına da e, konuştu. Yani tek başına bir kişiye konuşmuş değil. Onu da bulursam sizinle paylaşacağım. Özellikle O C C R P onlara da konuştu Şubat ayında. Bir yolsuzlukları, işte kara parayı, Organized Crime and Corruption Reporting Project denen, yani organize suçlar ve yolsuzlukları raporlama projesi O C C R P. Şubat iki bin yirmi beşte öncelikle oraya bir röportaj veriyor. Falyalı cinayetinde rol almadığını, esas hedef olmasının nedeninin yasa dışı bahis trafiği ve kara para aklama, Türkiye ile Kuzey Kıbrıs arasındaki üst düzey isimlere dağıtılan paralar konusunda sahip olduğu bilgiler olduğunu açıklıyor. Ayrıca Türkiye'ye iade edilirse hayatta kalamayacağını O C C R P'ye de Şubat iki bin yirmi beşte söylüyor. Can güvenliğim tehdit altında diyor. Ayşemden Akın'a daha sonra Nisan ayında e, bir röportaj verdi. Ayşemden Akın Hollanda'ya gitti ve üç gün e, Cemil Önal'la konuştu. Döndüğünde de bugün Kıbrıs Gazetesi'nde, Kuzey Kıbrıs'ta yayımlanan bir gazete, gazete. Orada da üç e, gün e, bir hafta içerisinde bu yazı dizisini yayınladı. bir, iki, üç parça halinde. Üç gün üst üste olmadı da ondan dolayı diyorum. Bir haftaya yayılmış biçimde oldu. Çünkü her biri çok ses getirdi. Çok kritik ifşalarda bulundu. Falyalı'nın elinde A K P dönemine ait kırk beş adet cinsel içerikli şantaj görüntüsü, videosu ya da kaseti olduğunu iddia etti. Bunları almak için Yasin Ekrem Serim'in Hakan Fidan tarafından, Dışişleri, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan tarafından Lefkoşa'ya büyükelçi olarak atandığını ve görevini tamamladığını ve arşivi teslim aldığını söyledi. Ancak Yasin Ekrem Serim'in kayıtların beşini kişisel nedenlerle hala elinde tuttuğunu öne sürdü.
Adana'daki yasa dışı bahis operasyonlarının rüşvet yoluyla kapatıldığını, ki orada da konu A K P sözcüsü Ömer Çelik'e uzanıyor, savcıların örgüt üyeleriyle yemek yediğini, tüm para akışının kayıt altına alındığını söyledi. Gözaltı kararları sistemden silindi diyerek adalet sistemine doğrudan müdahale edildiğini vurguladı ve günler sonra da infaz edildi. Hem Hollanda hem A B D istihbaratına yüz yirmi sayfalık ifade vermişti Cemil Önal. Bu nedenle on altı, on altı ay süren tutukluluğunun ardından serbest bırakılmıştı. Yani on altı ay tutuldu. Daha sonra da bu verdiği ifadelerden dolayı tanık koruma sistemine alınarak serbest bırakılıyor. Hem A B D hem de Hollanda istihbarat servisleri tarafından da korunuyor. Gözetleniyor. Çünkü zaten kendisi de hem gazetecilere yaptığı ifadelerde hem de onlara yap-, verdiği ifadede can güvenliğinin tehdit altında sahip olduğu kritik bilgilerden dolayı söylemişti. Ancak bu yüksek profilli tanık, herkesin girip çıktığı üç yıldızlı bir otelde kalıyor. Hoevvoorde, nasıl okunuyorsa artık bilmiyorum Hollanda dilinde. Koruma planının ya hiç yapılmadığı ya da bilinçli olarak devre dışı bırak-, bırakıldığını düşündürüyor. Yani korunuyorsa bu insan, nasıl biri elini kolunu sallayarak hem de maskesiz geliyor buna dan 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 ateş edip öldürüp gidiyor. Bu kadar açık hedef olan biri, bu kadar da açık bir işte otelde filan. Görgü tanıkları cinayeti yakın mesafeden soğukkanlı infaz olarak tanımlamışlar. Ee, ifşaatları nedeniyle mi yoksa eski bağlantıları nedeniyle mi susturuldu? Ee, Halil Falyalı'nın kaset arşivi, görüntü arşivi diyeyim daha doğrusu, gerçekten teslim alındı mı yoksa hala dolaşımda mı? Hollanda ve A B D istihbaratları Cemil Önal'ı neden etkin biçimde koruyamadı? Bu cinayet bilgi ver sonra yok ol modeliyle çalışan bir tür istihbarat mutabakatı mı? Bütün bunların hepsi soru işareti. Fakat özellikle bu cinayet Falyalı dosyasının yasa dışı bahis sisteminin ve siyasi bağlantılar zincirinin artık durdurulamaz biçimde yeniden açılmasına neden olabilir. Bu sessizlik kimseyi rahatlatmaz, bilakis daha da bambaşka kapılar açabilir. Herkesi de zora sokar bir yönüyle. Gazeteciler, tanıklar, savcılar hedefteyse mesele basit bir infaz değil, sistematik olarak bir suskunluk operasyonu var. Türkiye'de de zaten e, bu tam saha pres, herkes susturularak, herkes e, bu konuda eğer haber yap- yapıyorsa bile belli isimler aman hiç bahsetmeyin falan denilerek susturuluyor. Fahrettin kuralları diye bir şey var. İşte en son işte A K P milletvekillerine gönderdiği şöyle diyeceksiniz, böyle diyeceksiniz diye bir metin vardı. Oradan hareketle Fahrettin bu ara gece gündüz çalışıp sürekli sağa sola kripto gönderiyordur. Evet.
kırk bir yaşında Türk asıllı bir kişi saat on yedi kırk beş civarında yakından ateş edilen üç kurşunla öldürüldü. İlk bilgi buydu. Sal-, saldırganın ormanlık alana kaçtığı ve polis çe-, e, ekiplerinin bölgede geniş çaplı operasyon yaptığı bilgisi var. İşte bu fotoğraflarda olay yerinden tespit edilen fotoğraflar. Tabii hemen de kimliği doğrulamadılar. E, muhtemelen istihbarat işin içerisinde olduğu için polisle de bir koordinasyon söz konusu olabilir. Yoksa öldürülen kişinin kim olduğunu bilmeyecekler mi? Anında ortaya çıkar, üzerinden çıkanlardan ortaya çıkar, otel kayıtlarından ortaya çıkar vesaire. Ancak orada bir kafa karışıklığı yaşandığı anlaşılıyor ki Cevheri Güven onu paylaşmış. Cemil Önal'la dün iki kere konuştum. Yani öldürülmeden önceki gün. Son bir haftadır yaşadıkları hiç normal değildi diyor. Cevheri Güven'in yayınını da merakla bekliyoruz. Son bir haftadır yaşadıkları normal değil derken acaba takip altında mıydı? Acaba artık bir paranoyadır yani öldürüleceğim korkusu. O paranoya, o paranoyanın etkisi altında acaba bir haftadır etrafında bir takım şeylerin ters gitmeye başladığını mı gördü? Ya da birkaç kere belki de kendini güvensiz hissetti. Çevresindeki e, koruma zafiyetini tespit etti. Bilemiyoruz. Tam da bir gün önce, yani Cemil Önal öldürülmeden bir gün önce bu e, son büyük ses getiren ifşaları paylaştığı gazeteci Ayşemden Akın bir mesaj paylaştı X platformunda. Bir kadın tarafından arandığını, telefondaki kadının kendini korumak maksadıyla, yani Ayşemden Akın'ı korumak maksadıyla, uyarmak maksadı, maksadıyla aradığını söylediğini söylüyor. Yazı dizisine derhal son vermesini istiyor. Bugün Kıbrıs Gazetesi'ndeki aksi halde öldürüleceğini belirtiyor onu korumak için. İddiasına göre üç dört gündür adaya, yani Kıbrıs'a, Kuzey Kıbrıs'a ve e, hem Ayşemden Akın'ı izlemek hem de gereğini yapmak üzere üç kişi gönderilmiş diyor. Tabii şimdi Cemil Önal bir gün sonra öldürülünce Ayşemden Akın'ın, yani bir dakika beni de böyle böyle biri aradı, aradı. yirmi yedi dakika konuştuk. Beni korumak için aramış. Adaya birileri gönderilmiş. Beni takip etmek için yazı dizisine son vermezsem beni infaz edeceklermiş gibi bir paylaşımı da evet önem kazandı tam da bu aşamada. Ve elbette Ayşemden Akın'ın da Kuzey Kıbrıs'ta korunması gerekiyor. Ki bir Mayıs Perşembe günü çıkan, daha Cemil Önal öldürülmeden önce basılan Bugün Kıbrıs Gazetesi'nde susmuyoruz, korkmuyoruz, yazıyoruz. Açık tehdit, gazeteci Ayşemden Akın, Halil Falyalı yaşıyor yazı dizisini sürdürdüğü için arandı. Telefonda bir kadın vardı, uyarı netti, yazmayı bırak yoksa seni öldürecekler. Kupürlerde de MİT'in peşine düştüğü beş kayıp video, Kıbrıs'ta iki imparatorluk filan gibi işte yazı dizisinin başlıkları görülüyor. Cevheri Güven gene mühim bir paylaşım yaptı. Cemil Önal'ın katili olduğu iddia edilen kişinin fotoğraflarını yayınladı. Muhtemelen güvenlik kameralarına düşmüş. Bu e, eşkalede uyuyor. Yani bir seksen boylarında hafif sakallı bir kişinin ve yüzü maskesiz olarak, yani görüyorsunuz elini kolunu sallayarak geliyor, vuruyor, infaz ediyor ve gidiyor. bir Mayıs iki bin yirmi beş Rijswijk şehri galiba on yedi kırk beş Lahey kent yakınlarında olduğu ifade ediliyor. Olay yerine gelen polis bu saldırganı aramak için çevreyi abluka altına alıyor ama belki de yakaladılar, bilmiyorum. Henüz bu konuda herhangi bir e, açıklama yok. Kara kutuya infaz derken şunun için yazdım. Cemil Önal son röportajında bizzat bu kelimeyi kullandı. Ben kara kutuyum, beni susturmak isteyecekler demişti. Evet. Küresel bahis ağına tanıklık eden bir kişi ki O C C R P'ye verdiği yirmi saatlik röportajda Şubat ayında her ay on beş milyon dolarlık rüşvetin Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'taki bazı kamu görevlilerine dağıtıldığını ve bu süreci bizzat yönettiğini söylemişti. Yani o yönüyle de hem bu şeyi biliyor, ilişkileri biliyor, ilişkiler ağını biliyor ve bir yönüyle de neden tehdit altında olduğunu anlatıyor. İşte bu kişi on yedi kırk beş civarında görgü tanıklarına göre yakın mesafeden üç el ateş ederek kafede oturan kişiyi, kendi halinde oturan kişiyi öldürdü. İlk bilgiler de öyleydi zaten. kırk bir yaşında Türk kökenli erkek. Polis bölgede geniş çaplı e, arama başlattı. Bu da otele çıkan e, yol. Esasen otelin korunaksız olduğu, rahatlıkla yaklaşılabildiği, işte arkada bir ormanlık alan var ve rahatlıkla da oradan kaçılabildiği filan gibi bilgiler paylaşıldı. Bu da otelin arka tarafı. Buradan da rahatlıkla herhangi bir kişi otele yaklaşabilir. Bu orman, ormanlık alana girebilir veya burada kendini kaybedebilir gibi e, veriler, bilgiler de paylaşıldı. Olay sonrası yaya, yaya olarak kaçmış e, bu kişi e, olay yerinden, e, görgü tanıklarının ifadesine göre bu ormanlık alana kaçmış. Helikopter ve köpeklerle geniş çaplı e, arama başlatmış Hollanda polisi. Hollanda e, savcılığı gözetiminde kurulan özel bir ekip, e, özel bir tim e, bu soruşturmayı yürütüyor imiş. bir seksen boylarında yapılı, sakallı ve siyah giyimli bir erkek ki zaten eşkal bu. bir seksen boylarında yapılı, sakallı ve siyah giyimli bir erkek. Evet. Ee, saldırganı görenlerden, cep telefonu görüntüsüne sahip olanlardan falan kendilerine ulaşmasını istemiş. Ee, oteldeki müşteriler ve çalışanların bir süre çıkışına izin verilmemiş. Genel güvenlik tedbiridir bu. Yeni gelen misafirler de e, rezervasyonlarını iptal etmişler. Otel yönetimi olayın ciddiyetini ve paniği doğrulamış. Yani sıradan bir cinayet değil, olay çok ciddi. Sıradan bir cinayet veya bir kişinin öldürülmesinden çok daha başka ele alıyorlar bunu ki bu zaten Hollanda polisinin öldürülen kişinin kimliğini uzunca bir süre resmen açıklamamasında da yatıyor. Her ne kadar Türkiye kamuoyu ve konuyu yakından takip edenler bu Cemil Önal'dır dediler ama e, polisin bunu e, teyit etmesi ısrarlı soruların ardından geldi. Bir kere daha söyleyeyim. İlk röportajı Şubat'ta Organized Crime and Corruption Reporting Project yani O C C R P'ye vermişti Şubat iki bin yirmi beşte. Sonraki röportajı da Nisan ayında Ayşem'den Akın'a vermişti. Evet. Otelde böyle rahatlıkla girilip çıkılabiliyor. Aylık seksen milyon, milyon dolarlık yasa dışı geliri yönettiği bilgisi de var. Bu da bugün çıkan Bugün Kıbrıs Gazetesi ki bu gazeteye geniş yer vermeyi verilmesini hak ediyor artık Bugün Kıbrıs Gazetesi. iki Mayıs Cuma, koruma altında suikast, kimin istihbaratı sus dedi. Küresel sanal, sanal bahis ağını deşifre etmişti. Devlet mafya bütünleşmesini anlatmıştı. Hollanda'da koruma altındaydı, öldürüleceğim demişti. Gazetemize verdiği son röportajın ardından Halil Falyalı'nın finans müdürü Cemil Önal susturuldu diyor. Şimdi soru şu, yani bu susturma, susturulmayı kim yapmış olabilir? Den ziyade bu kime yarar getirir, kime zarar getirir? Haliyle elindeki bilgi ve belgeleri veya görüntü arşivini paylaşmış. yüz yirmi sayfa ifade vermiş ve istihbarat tarafından da konul-, korunuyor. Dava, soruşturma açık yürüyor. Böyle bir aşamada bu iddiaların merkezindeki Ankara susturmak için bir ekip yollayıp Hollanda'da böyle bir infaz gerçekleştirebilir mi? Türkiye Milli İstihbarat Teşkilatı vasıtasıyla veya işte paralı bir takım askerler veya çeteler neyse e, vasıtasıyla yapar mı? Ve bu Türkiye'ye, Ankara'ya, Saray'a, Hakan Fidan'a, İbrahim Kalın'a, Süleyman Soylu'ya ne derseniz yarar mı getirir, zarar mı getirir? İtibari olarak veya pozisyon olarak. Şimdi pozisyon olarak bir numaralı şüpheli durumundalar şu anda. Bunlar mı ortadan kaldırdı diye. Haliyle böyle bir ihtimal varken bir yönüyle de düşebilir. Yani Türkiye neden böyle bir şey yapsın ki? Çünkü bir numaralı şüphe kendi, şüpheli kendisi olacak. Ayrıca bu adam zaten istihbaratla falan paylaşmış her şeyi. Ortadan kaldırılsa ne olacak? Bütün her şey kayıt altına alınmış. Görüntülü kayıt var, sesli kayıt var, belgeleri paylaşmış. Belki de görüntü arşivini de paylaştı. Haliyle yani ortadan kaldırsak ne, kaldırmasak ne? Bilakis kaldırınca daha da zanlı duruma düşebiliriz ya da suçumuzu kabul etmiş duruma düşebiliriz diye düşünüyor olabilirler. Esasen bu isim, yani Cemil Önal değil ama Halil Falyalı, sizi biraz dinlendireyim. Sedat Peker'in iki bin yirmi bir yılındaki ilk kasetlerinde, daha doğrusu çekip YouTube'a yüklediği videolarda gündeme gelmişti. Oradan Halil Falyalı ile ilgili bölüm ki herkesin bildiği bir sır diyerek anlatmıştı bunu Sedat Peker ama daha sonra da çok fazla üzerine gitmemişti. Sizi iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayına götüreyim, biraz da dinlendireyim. Sedat Peker'i birlikte dinleyelim.
E diyorsunuz ya biz herkesi gider alırız. E Halil Falyalı'yı niye almıyor? E yayınladı arkadaşlar Amerika'nın kırmızı arama şeyini. Orta Doğu'nun uyuşturucu patronu diye. E Türkiye'de de bet işlerinden aranıyor. Herkesi gidip alıyorsunuz. Gidin onu da alın. Ama onda kasetler var. Herkesi çekmiş o da. Ben Halil'den öğrenmedim. Ben bir de öyle kaset yayınlamak filan değil. Namuslu adamın kasetini yayınlamam. Adam çıkıp derse ki bu anlatılan doğru. Niye yayınlayayım? Sapık mıyım ben? Teşhirci miyim? Ama beni boşa düşürecek, beni böyle bir şey varsa şerefsiz. E o zaman ben mi şerefsizim? Olmaz. Olmaz. Ben kendimi size mahcup ettirmeyeceğim. kırk yaşına kadar olan kardeşlerim.
Evet, Sedat Peker böyle demişti iki bin yirmi bir Mayıs ayında. Cemil Önal, Ayşem'den Akın'a işte bu fotoğrafta geçen ay birkaç hafta önce verdiği röportajın ardından, ardından benzeri bir kafede bu şekilde otururken yakın mesafeden ateş edilerek öldürüldü. Muhtemelen öldürülme, öldürme kastıyla gelindi, yaralama vesaire değil ve artık ne, e, otopsi raporunu şunu bunu bilmiyoruz. E, kurşun nereye isabet etti filan. Bu dosya yalnızca mafyayı da ilgilendirmiyor. E, yani bir mafya hesaplaşması olarak görülemez. Yok şu çete, yok bu çete, işte Falyalı'yı şu çete öldürdü veya bir, bu mafya hesaplaşmasının ötesinde bir iktidar hesaplaşması ya da iktidar içerisinde bir temizlik, istihbaratın da işin içinde olduğu haliyle bir çete söz konusuysa e, Halil Falyalı'yı ortadan kaldıran veya Cemil Önal'ı ortadan kaldıran o aldığı iktidardan, yani hangi ülkeyse o, o ülkenin iktidarından ve istihbaratından aldığı perspektifle bunu yapar. Dolayısıyla sadece mafya veya mafya içi hesaplaşma olarak görülecek bir konu değil. Ayşem'den Akın'ın aktardığına göre Ömer Çelik ve ailesi, Fuat Oktay ve Süleyman Soylu gibi isimlere uzanan ilişkiler söz konusuydu. Fuat Oktay'a toplamda elli milyon dolar, Soylu'ya yirmi milyon dolar rüşvet verildiğini açıklamıştı ve bunu kendi elleriyle yaptığını söylemişti. bir buçuk milyon dolar küçük bir çanta, çantaya sığar ifadesiyle de rüşvetin doğrudan belgeli alışıldık hale geldiğini söylemişti. Yine Kıbrıs'ta aklanan paraların Dubai'de gayrimenkullere yatırıldığını ve bugün Falyalı ailesinin de kalan ailenin de eşi başta orada yaşadığını ifade etmişti. Yani Falyalı öldü ama sistem aynı şekilde çalışıyor demişti. Daha önce yüzde elli komisyon verilirken siyasetçilere şuna buna, şimdi yüzde yetmiş beşi gene iktidara yakın isimlere akıyor. Polis, savcı, siyasetçi, iş insanları falan demişti. Yani Falyalı İmparatorluğu'nun yüzde yetmişi bu insanların kontrolünde. Aileye sadece yüzde yirmi beş bırakıyorlar demişti. Peki Erdoğan neden bu çarkı bozdu? Ayşem'den Akın'a göre Erdoğan baştan bu ilişkiden e, Başta bu ilişkiden haberdardı ancak sonradan rüşvetleri bana getirmiyorsunuz ya da benden habersiniz, benden habersiz nasıl çalarsınız tepkisiyle e, sistem içi bir hesaplaşmaya yol açtı. Yani mesele dışarıdan değil, içeriden gelen e, bir kavga. E, küresel boyutta iktidara yönelik bir hazırlık olduğunu düşünüyorum demişti Ayşemden Akın. Bu röportajın altı, ardından e, gelişen olaylar üzerine. İşte küresel boyutta iktidara karşı bir hazırlık varsa Cemil Önal'ın ortadan kaldırılması, Cemil Önal'ın servis ettiği bilgi, belge, görüntü arşivi her neyse yüz yirmi sayfalık ifade Amerikan istihbaratı ve Hollanda istihbaratının elinde nedenli güçlü veriler var ve bu Türkiye'ye, Ankara'ya karşı kullanabilir ve bu bir iktidar değişikliğine yol açabilir. Bütün bu soruları hep beraber bu soruların cevabını arayacağız. Bir yönüyle şöyle görülüyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Anlattım. Belki sizin de sizde de bir kanaat hasıl olması, bir kanaat hasıl olmuştur bu kadar veriden ki geriye doğru birkaç haftadır önüme düşen bütün verileri teyit ederek, tekrarları ayıklayarak, belli bir imbikten geçirerek aktardım yayının başından beri size. Hepsi likit bilgilerdir. Son tahlilde benim düşüncem şu. Amerikan ve Hollanda istihbaratı alması gereken bütün veriyi aldıktan, dosyaları yükledikten sonra e, bir yönüyle onu en başta da söylemiştim. Sessizce bir biçimde bu artık şeyi, tanığı bilgi ver sonra yok ol modeliyle çalışan bir istihbarat mutabakatı çerçevesinde yok etti diye düşünüyorum. İki, Türkiye var mıdır, MİT var mıdır bunun arkasında? Doğrudan şüpheli olacaklarını düşündükleri için e, böyle bir şeye tenezzül etmezler gibi geliyor. Bunun arkasında bambaşka bir derin ve aynı zamanda devletlerin ya da istihbarat örgütlerinin bulunduğu bir hesap var gibi geliyor bana. Alacağımızı aldık, artık şahsı ortadan kaldırabiliriz. Ve bu verilerle de ne yapacaksak yaparız. Pandora'nın kutusu yeni açıldı. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.